Merhaba arkadaşlar. Bugün klasik Tomb Raider oyununu oynuyoruz. Klasik Tomb Raider oyununda birinci bölümden hikayemize başlayacağız. Evet. Klasik Tomb Raider bölüm bir New Game. Yeni oyun. Ha, oyunumuz bozuldu. Çok eski oyun olduğu için grafikler çok eski. Kontroller eski. Böyle bir klasik Tomb Raider serisine başlayacağım. Eğer beğenilirse, fazla istek gelirse, yorum gelirse. Klasik olan Tomb Raider. Grafikler bile gördüğünüz gibi çok eski. Kare kare her yer. Eski grafikler olduğu için kontroller de tabii ki eski oyuna olduğu için kontroller de zor. Ve Lara Croft sinirleniyor. Ben biraz oyuna oynadığım için az buçuk kontrolleri kavradım. Birazcık oynamıştım ben çünkü. Şimdi kontrollerini anlatacağım. Oynanış tarzını anlatacağım. Göreceksiniz kamera açısı bile çok zor. Evet, oyundan atmıştı bizi. Şimdi tekrardan girdim. Şu anda tekrardan girdim. Gösteriyorum şimdi kontrollerimi. Yön tuşlarıyla yön tuşlarıyla ilerliyorsunuz. Space silah çıkartıyor. C T R L basılı tutuyorsunuz, ateş ediyor. Bastıkça ateş ediyor C T R L işte. C T R L ateş, ateş tuşu. Bam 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 bam. Space tekrardan silahları bırakıyor, çıkartıyor. Evet, mağaraya giriş yaptık. Bölüm, bölüm bir Tomb Raider, klasik Tomb Raider, en eski çıkan, iki bin ikide çıkan Tomb Raider. Da mağaraya giriş yaptık.
Evet, buraya gideceğimizi gösteriyor. Çünkü oraya bakış yaptı. Bu yukarıya çıkmamız lazım. Şimdi oraya çıkmadan önce ben burada bir tane health bulmuştum. Health. Sağlık çantası bulmuştum. Neredeydi o sağlık çantası? Üh. Bakın o kadar zor ki yönlendirmesi. Ama klasik Tomb Raider olduğu için. Neredeydi orası ya? He, şurası. Grafikler o kadar berbat ki şurayı göremiyorum yani. Şimdi. Zıpla. Kayacağız aşağı doğru. Karşıya zıplayacağız. Düşme. Aha. Olmadı. Olmadı, olmadı. Biz düşün neler çekiyorduk ya. iki bin iki, iki binli yıllarda. Aa! Hayda. Bir atlayamadık karşıya ya. Hadi o. C T R L basılı tutuyorsunuz, öyle çıkıyor, çıkıyorsunuz. Kontroller. Heh. Kontroller o kadar eski ki C T R L'ye basılı tutuyoruz. Nesneleri alıyoruz. Duvardan çıkmak için duvardan çıkmak için de aynı şekilde. Şimdi geri çıkalım. Ve buradaki duvardan çıkıyoruz. Birinci bölüm de nasıl geçilir gösteriyorum. C T R L'ye basılı tutun. Duvardan böyle çıkıyorsunuz. Bu yoldan izlenecek yol burası. Buradan devam ediyoruz. Evet. Sıra yarasalar geliyor. Space'e basıyoruz. Silahımızı çıkartıyoruz ve yarasaları öldürüyoruz C T R L tuşuyla. Bunları da öldürdük. Şimdi yolumuz buradan arkadaşlar. Bu yoldan devam edeceğiz. Space.
Çok eski oyun olduğu için grafikler tabii ki çok berbat. Şurada bir kol var. Hemen sağ tarafta. İşte bu kol. Hiç kola da benzemiyor. Ne oldu belli değil. Basılı tutuyoruz. Alt tuşuyla atlıyoruz. Burada bir kapı var. Burayı açmıyor. Sonra buradan ilerliyoruz. Buraya çıkıyorsunuz. Evet. Klavyenin yön tuşlarıyla yönlendiriyorsunuz. Bu taraftan hemen sağımızdaki yerden gidiyoruz. Bakın aşağıda kaplanlar mı, kurtlar mı, köpekler mi ne var? Onları buradan vurun hemen. Kendisi hedefi otomatik. Hedefi otomatik tutuyor. Ben bunları vuruyorum ki hani şeyden ötürü. Aşağı düşerse karakter bir de onlarla uğraşmayayım diye. Neyse. Hayır, düşerse dedim. Vik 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 vik. Tırman. Bizim işte çocukluğumuzun oyunları bunlardı. iki binli, iki bin ikili yılların oyunları bunlardı yani. O zamanlar böyle Bandicam'le kayıt programları, Facebook'lar bilmem neler yoktu. İnternet bile yaygın değil. Ya bir tık daha git de şuraya tutun işte. Adamı fitil eder ya. Fazla gittik.
Heh. Çıkarken diye çıkar, çıkarttığı garip bir ses. Zorlanıyor işte. Evet, buradan ilerlememiz gerekiyor. F beş tuşuna basıyoruz. Burada save menüsü çıkıyor. Tamam mı? Daha önceden save atmıştım ben. Biraz ilerledim kayıt öncesi. O yüzden ilk save'in üzerine kaydediyorum. Aşağı düşmem umarım. Bir tık. Ha, aşağı düşmedim. Aşağıda ayı var çünkü. Ayıyla uğraşırdık vallahi. Evet, yolumuz buradan. Bu merdivenlerden dümdüz iniyorsunuz aşağı. Dümdüz. Şöyle yön tuşlarıyla atlayabiliyorsunuz. Böyle yana atlıyor. Aha. Böyle tam gösteriyordum. Yana atlıyor, sağa atlıyor, sola atlıyor diyordum ki. Grafikler tamamen gördüğünüz gibi. Kare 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 kare. Şimdi yapmamız gereken, burada gene bir kol var. Buradaki kolu açıyoruz. Ah. Kapı kapanmadan çıkmamız lazım oraya. Heh. Çok güzel. Kapı kapanmadan çıkmayı başardım. Herhalde kontrollerine alıştım. Önemli olan böyle bir oyunu bitirmek. Böyle kontrolleri zor, kamera açısı zor olan klasik oyunları bitirmek. Öyle. Aha. Öyle şeyler olmuş oyunu. Burası kırılacak şimdi. Bir sevda atalım tam böyle.
Heh, atlayabildim karşıya. Çok güzel. Karşıya atlamamın sebebi buradaki şeyi almak için. Bu büyük health'i almak için. Sonra burada kol var. Buradaki kolu C T R L tuşuna, klavyedeki C T R L tuşuna basılı tutuyoruz. Açıyor. Ama mal karakter açmadı. Ve bu kapı açılıyor. Büyük kapı. Bu kapı da tabii ki açılıyor ama kapanmadan gidelim. Evet, Kills ilk bölümü geçtik sevgili dostlar. Birinci bölümü geçtik. Birinci bölüm bitti. Tamam. Evet, hallettik. Şimdi bunları hallettik. Bu taraftan gelmiştik. Böyle gideriz. Evet, birinci bölümü burada sonlandırıyorum. Klasik Tomb Raider'da. Ama sonlandırmadan önce sonlandırıyorum. Kapı çaldı çünkü. Daha sonra ikinci bölümü çekeriz.